Arkadaşlar, uzmanlarla sohbetlerin bu bölümünde gene Kubilay abiyle beraberiz. Geçtiğimiz bölüm zaten sadece 6. nesil özelinde olsun istediğim için ve o yayında hani şu an farklı bir konu konuşacağız.
Hı.
Böyle karıştırmamak için iki video yapalım istedik. Kubilay abi tekrar hoş geldin diyeyim.
Yoksa hala aynı yerdeyiz.
Ayrılmadık ama tekrar hoş geldin diyeyim.
İki dakika önceydi. Evet.
<laughs> Bu arada arkadaşlar geçen yayının başında ben söylemeyi unuttum. Biraz önce kapanışı yaptığım için aklımda beğenilerinizi bekliyoruz. Sizlerin destekleriyle videoları daha geniş kitlelere eriştirebiliyoruz. Bunun için de teşekkürü borç biliyoruz. Kubilay abi, şimdi geçtiğimiz bölümde şey konuşmuştuk. Sayın TUSAŞ Genel Müdürü'nün yaptığı açıklamaları. Benim bir diğer dikkatimi çeken konu da şuydu. Anka 3 ve işte bizim platformlarımızda kullanılacak TF6000 ve TF6000 muadili olabilecek motor özelinde bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Ben çıkardığım notu okuyayım.
Hı hı.
2025'te Hava Kuvvetleri'ne bir adet teslim edilmesi planlanıyormuş. Anka 3'ü görsünler istemiş. Hani denesinler veya bir konsept oluştursunlar.
Tabii. Tabii.
Benim dikkatimi çeken kısım da şuydu. Ukrayna motorunun Türkiye'de lisanslı üretimi henüz yok. Fakat bu konu tartışıldı dedi.
Hı hı.
TEİ TF6000 ve Ukrayna motorunun lisans altında üretimi arasında takvime göre karar verilecek. Eğer TF6000 sarkacak olursa diyor ki Ukrayna'nın motorunu lisans altında üretime geçebiliriz. Ama TF6000 yetişecek olursa hiç o işe bulaşmayız gibi bir açıklama yaptı. Hangisi hızlı olacak ise henüz buna karar verilmedi. Yani bu konuda henüz net değiliz dedi. Sen buradan neler düşünmeliyiz, sen neler çıkarttın abi? Sence nasıl ilerlemeli? Yani Ukrayna motoruna bulaşmak bir süre sonra lisans altında üretim dahi olsa bize hani bir şeylikler çıkartabilir mi? TF6000 daha avantajlı olabilir mi senin bakış açından? Hani o motoru tamamlayıp bitene kadar yine de bekleyip platformları ona göre konfigüre edip o şekilde yürümek, yani geniş bir soru oldu ama.
Yani geniş olması çok sorun değil. Pek cevaplarını bilmediğim sorular. Biraz sadece speküle edip bir miktarda tartışabiliriz. Hani bir beyin jimnastiği yapabiliriz bununla ilgili. Aslında yine doğru şeyleri söylemiş Mehmet Demiroğlu. Onlar tabii kendi platformlarının şeyine bakarlar, geliştirme süreçlerine bakarlar. Bu arada motor onlar için bir aksesuar, yani uçağın bir parçası, dışarıdan alınan, şey yapılan bir alt komponent, kompleks bir alt komponent ama alt komponent. Ve dolayısıyla programın selahiyeti, ilerleyebilmesi vesairesi. Çünkü ana yüklenicisi TAİ tabii, yani TUSAŞ, dolayısıyla yarın öbür gün birisi bundan istiyoruz dediğinde hesabını TUSAŞ'tan soracak. Öyle aa vay öyle mi benim kardeşim, motor mu bulamadın? Ben de seninle aynı şeyleri taşıyorum vay ki vay vay falan demeyecek yani. Ulan onun hesabını şeyini yapsaydın diyecek, canını okuyacak, eline sopayı alacak hava kuvvetleri.
Ve ondan sonra sopalayacak TUSAŞ'ı. Tabii karikatürize olmakla birlikte bunlar ciddi şeyler. Bunlar çünkü önemli muharip platformlar. Hava kuvvetleri de bunlara göre gelecek kuvvet planlamasını yapacak, işte platform planlamasını yapacak, şu olacak, bu olacak falan filan. Yani tipik bir şey, risk, nasıl diyeyim, risk paylaşımı, riski düşürme şeylerinden biri bu. Mevcutta bir tane motor var. Ukraynalıların iki çeşit motoru var. Bir tanesi daha eski, daha güçsüz, bir tanesi daha yeni, daha güçlü. Ve bunlar aslında bitmiş motorlar. İşte görece de nispeten sınanmış motorlar. Bizim gerek Kızılelma, eski modelleri Kızıl Elma'da ve işte Anka 3'te uçtular. Sağ ol, yani iyi ki varlar. Bu motorlar iyi ki var ki gerek Kızıl Elma'yı gerek Anka 3'ü kaldırdılar, uçurdular. Biraz tur attırdılar vesaire. Bunlar bize tabii sayısız şey sağladı. Veri sağladı. Bunlar çok önemli. Aynı şekilde de Ukrayna'daki savaşın durumu, Ukrayna'daki işte Motor Sich'in personelinin durumu, bunlar ne yaptılar, nerelere gittiler, halen bir şeyler yapabiliyorlar mı? Fabrikanın durumu, Ruslar sürekli füze atıp duruyordu bir aralar vesaire. Hani buradan eğer bu motordan devam edilecekse bir süre daha en azından platformun tedariği sürecinde buradan devam edilecekse oturup bir çalışma yapmak lazım. Lisans altında üretim ne kadar lisans altında, ne kadar şey, biz ne kadarı Türkiye'de üretilecek, ne yapılacak, ne kadar personel gelecek, bu personelin oturup gelip bazı şeyleri bize yardımcı olması lazım. Motor motordur yani, ATİ var bizde, o var, bu var. Evet abi var ve dünyanın en gelişmiş, en modern motor platformlarına, motorlarına parça üretiliyor, modül üretiliyor. Hatta motorlar bütünleniyor Türkiye'de ama bu demek değil ki uzaktan böyle faksla, ne bileyim bağırarak falan, abi gönderiyorum resimleri siz orada üretirsiniz falan denilecek şeyler değiller. Ortak çalışmalar gerekiyor burada. Aynı zamanda bizim belki de sahip olmadığımız Sovyet ekolünden, Rus ekolünden kalma bazı farklı prosesler var. Onlar o tür şeylerde dramatik değişiklikler olabilir. Bizim makinalarımızın bazıları onları o şekilde yapamıyor olabilir. Malzemelerimiz onları o şekilde çıkaramıyor olabilir. Garip grup öyle Rus ekolünde farklı farklı bir sürü şey vardır. Yani bırak onu, sadece Rus ekolü, Batı ekolü demiyorum.
Yani MTU'nun, Rolls-Royce'un belirli şeyleri yapma metodolojileriyle Amerikan ekolü çok farklıdır mesela birbirinden. Ben yani Amerikan motorculuğunun üretiminden gelen birisi olarak bazen MTU'nun motorlarına, Rolls-Royce'un yaptığı bazı şeylere çok hayret ederdim. Ama biz bunu böyle yapmayız ya falan diye. O yapmış yani, motoru havaya uçmuyor nihayetinde. Bizim için derken yani Amerikan motor ekolü için olmayacak falan denen bazı şeyleri Rolls-Royce mesela ne var abi bunda, biz bunu senelerdir kaç motorda kullanıyoruz işte falan diyebiliyor. Bu tür şeyler var. Bu sebeple anladığım kadarıyla daha henüz bu konuda kararı vermemişler. Bu konuda kararı vermenin bence kilit noktalarından bir tanesi TF6000'in biraz daha ete kemiğe bürünmesiyle herhalde olacak. Son bir tane paneli var. Bir panelde konuşması var. Mahmut Akşit'in, TEİ'nin genel müdürünün. Yani beklentileri kontrol etmekte zorlanıyoruz diyor. Ve aynı zamanda hani bunlar çok kompleks projelerdir, çok uzun sürer diyor. İşte geçen gün 2023'te TF6000'in çekirdeğini çalıştırdık. Gelecek sene 2025'te inşallah uçağa takarız gibi bir şey söz konusu değil. Aralara 7-8 sene falan sıkışı veriyor bir anda. Yani gerçekten öyle. Bir modül ya da çekirdek çalıştırma, böyle onu rigde görüyorsun, statik şeyde çalıştırılıyor, cızırdatılıyor, yakıt basılıyor, kendi kendisini döndürebiliyor falan. Ama onun gerçek anlamda çalışan uçakta gidebilecek bir motor haline gelmesi ilave 8-10 sene gerektiriyor. Ne kadar emek versen de, çalışsan da, uğraşsan da, çok işte baklava tüketsen de bunlar maalesef böyle. Yine aynı şekilde bizim Gökbey'in motoru TS-1400 için de benzer sürelerden bahsediyor ve yapacak bir şey yok. Yani bu şey motor uzun süredir çalışıyor, şey yapıyor ama halen daha işte yalnız uçuş iki tane TS-1400'de biz bir Gökbey'i uçurmadık mesela. Daha oralarda değiliz henüz. Olacak önümüzdeki galiba 3 ay sonra falan demiş şeyde. İşte yani bunlar daha yalnız uçuşlar, şeyler falan filan, daha bir sürü zarf genişletme uçuşları vesaireler falan olacak. Tabii bu süreler önemli. Bugün önümüzde hızlı bir şekilde Türkiye'deki imalat sistemine ve altyapıya, üretim altyapısını iktibas edebileceğimiz bir Ukrayna motoru varken uçaklar bayağı bir ete kemiğe büründü çünkü bayağı bir olgunlaştılar. O motoru alıp devam etmek belki daha iyi bir fikir olabilir önümüzdeki 6-7 sene boyunca. Şeyde yine tıkır tıkır kendi işini yapar, TEİ geliştirir motorunu, nihayetlendirir. Daha sonra ilerleyen safhalarda, ilerleyen senelerde biz kendi motorumuzla devam ederiz ama süre önemli tabii ki.
Yani aynı şey mesela benzer konuyu şeyde de şimdi Gökbey deyince aklıma şey geldi. Atak 2 için işte geliştirecek motorda da Ukrayna motoru kullanılması işte hani bunlardan bahsetmiştik. Yani aslında bir anlamda da şeyi de düşünüyorum hani işte tabii biri helikopter biri normal işte sabit kanatlı uçak uçan platform ama Ukrayna ekolüne de bir şekilde hani en azından o motor ekolüne bir şekilde girilecekse hani sonuçta helikopterde giriyorsun. Hani sen şeyden bahsettin ya abi, onların üretim teknikleri bize farklı olabilir vesaire vesaire. Yani bir yerden girmen gerekecek gibi gözüküyor en azından Atak 2 özelinde veya da 10 tonluk genel maksat helikopteri özelinde. Çünkü o tarz bir motorumuz yok.
Orada bir farklılık var yalnız. Orada bu TV3 motoru Ukraynalıların işte şeyde Rusların Mi-17'sinden Mi-24'üne kadar birçok ağır helikopterini güçlendiren TV3-117 serisi motorların bir motor mimarisi farkı da var. Bizim batılı ekole göre biraz daha farklı onlar. Dolayısıyla biraz ağır motorlar aslında. Benim şeyle ilgili helikopterdeki Atak 2'deki Ukrayna motoru çekincem biraz ona dayanıyor. Evet, güçlü motorlar vesaire fakat büyük motorlar, uzun motorlar, daha doğrusu büyükten ziyade uzun motorlar ve ağır motorlar. Yani bunun işte uçak üzerindeki yerleşim, bak şimdi sen orada şeylerini, videolarını gösteriyorsun. Burada yani o motorun, helikopter motorunun bir dolu garipliği var. Şeyi arkadaşlar hayal ederlerse Mi-17'de ve Mi-24'te motorlar kokpitin tepesinde ya da arkasında ve ana rotorun önünde. Yani bizim şeyler gibi, Cougar'lar gibi ve güç şaftı, motorların güç şaftı arkada. Dolayısıyla burada da öyle garip grup bir şey yaptık ki Atak 2'nin tasarımı arada değişti. Arkadan güç şaftına göre transmisyonu modifiye edildi. Motorlar öne kaydı. Bütün tasarım değişti. Ağırlık merkezleri kaydı. Yani bu tam olarak bir olgunlaşmış bir tasarım da değil zaten şu gördüğümüz Atak 2 ama işte Hindistan bunları bu şekliyle uçuruyor, işte biz helikopter yaptık diye. Bu henüz rafine olmuş bir tasarım değil maalesef ama uçtu. Yani bundan dolayı hani şey bir Kızılelma yahut da Anka 3'teki Ukrayna motorunu alırsın, takarsın, iyi kötü uçurursun. Yani çok büyük modifikasyon, tabii ki farklılıklar var, çap farklılıkları, şunlar bunlar falan ama Uçağın kökü sende olduğu için iyi kötü şey yapabilirsin. Onları bağlayabilirsin. Helikopterde ise bunun gibi bir dolu garip değişiklik var. Ben açıkçası artık 2020'li yıllarda, yani belki 2030'lu yılların başında hizmete girebilecek ağır sınıf bir helikopterin gerek personel taşımak için gerek saldırı helikopteri olarak, yani 925 ve 929 için konuşuyorum. Daha batılı modern motorlara benzeyen böyle işte radyal kompresörlerle eksenel kompresörlerin birlikte çalıştığı falan, daha kompakt, daha kısa ve mümkünse de önden şaftlı. Yani bizim T-700 gerek AH-1'lerdeki gerek S-70 o Black Hawk helikopterlerindeki gibi önden şaftlı bir şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Ukrayna motorunun da var önden şaftlı olabilen versiyonları ama anladığım kadarıyla yapamadılar onları bize, bu kafalarına sürekli mermi yağdığı için bu mevcut versiyonu gönderdiler. Yani ya işte Ukrayna ile motor konusunda çalışılacaksa ya oturacağız ve onlara özel bir motor tasarlattıracağız. Güç ağırlık oranı daha yüksek ve mümkünse önden şaftlı bir motor tasarlattıracağız. Onunla daha doğrusu o versiyonu, o modifikasyonu yaptıracağız. Ve öyle devam edeceğiz. Yahut da işte kendi motorumuzu bekleyeceğiz. Ne olabilir o konuda da işte şeyinde, yani bilmiyorum işte, daha henüz TEİ'nin elinde TS-1400 var. TS-1400'ün çalışmaları devam ediyor. TF6000, 10.000 var. Onlar daha önümüzde uzun bir yol. Zaman sınırlı, kapasitemiz sınırlı, insan sayımız sınırlı, paramız sınırlı. İşte bu motora da ihtiyaç var, ona da ihtiyaç var, şu da var. Kaan'ın motoru var. Ne zaman yapacağız bunların hepsini bilmiyorum işte. Bu bir, yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal işte. Bilmiyorum. Bu başta söylediğim gibi cevapları yok bunun bende. Tartışabiliriz en fazla.
Abi teşekkür ederim. Yani en azından Ukrayna motoru özelinde de. Abi bu arada son bir açıklamayı da ekleyeyim. Şey demişti. Atak 2 özelinde şöyle bir açıklama da devamında söylemişti.
Söyle.
Atak 2'ye şu an için öncelik vermeyeceğiz. 10 tonluk genel maksat helikopterine şeyimizi, enerjimizi harcayacağız. Çünkü bunun daha acil ihtiyaç olduğu öngörülüyor Atak 2'ye göre. Bundan dolayı 10 tonluk genel maksat helikopterinden sonra Atak 2'ye bir bakacağız gibi bir açıklama yapmıştı. Onu da arkadaşlara bilgi niyetinde buradan vermiş olayım.
Evet, doğru. Doğru.
Bu arada motor özelinde de buyur abi.
Bu arada sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
Yapılması gereken şey öncelikle Amerikalılarla şu mevcut bizim T-70 projesi, yani Türk Genel Maksat Helikopteri Geliştirme Projesi'nin 48 helikopterini üretebildiler bu lisansın yettiği sürece. Şimdi lisansta birkaç şey var. Bir süre var, bir de adet var.
Adetler 109 artı 109 içinde üretim lisansı. Fakat bir de tabii bunun bir expiry süresi vardı. Bir lisansın bitme süresi vardı. O da galiba 2024'ün sonunda mı öyle bir şeyde bitiyor. Zaten 2014'te galiba onaylanmıştı. 2010'da başladı diye hatırlıyorum proje. Ya bu kadar da uzun bir proje bu. Bir kere onun lisansın yenilenmesi konusunun bence bağlanması lazım Amerikalılarla ki şu kalan artık 60 küsür şeyi de T-70'i de alıp envantere bence katmalıyız. T-70 helikopteri mekanik olarak artık bizim oldu sayılır. Motorunu zaten TEİ yapıyor lisans altında. Bilmediğimiz şey yok. Bunları idame ederiz. Helikopteri de idame ederiz. Öyle çok bir şeyi yok. Dışarıya fazla bağlılığı yok. Zaten bütün uçuş kontrol ve işte şeyi uçuş kontrol arayüzü ve kokpiti tamamen Aselsan'ın, yani görev kontrolü ve uçağın kontrolü, işte motorların kontrolü vesairesi, şudur budur falan onu yapan arayüzler, kokpit şeyi mimarisi tamamen Aselsan'a ait. Dolayısıyla çok bir şeyimiz yok. O kadar da Sikorsky değil o helikopter. Bizim oldu sayılır artık. Hani şey gelmiş gibi böyle Rus gelin, Müslüman olan Rus geline döndü o. Pardon yok, Müslüman olan İngiliz gelin adı da işte şey yapar ya onun Ümmü Gülsüm'e falan dönüşür. Biraz öyle oldu. Dolayısıyla buna bence şeyi basmak lazım. Tabii ki hep bir kaçış planı, hep bir yani işte oturup Amerikalıların şeylerini, işte Amerikalıların hep konuşuyoruz ya, yerden yere vuruyoruz. Yani işte 2-3 gündür görüyoruz Amerikan siyasetinin osunun busunun ne olduğunu. Çok bir öyle süper kaliteli bir şey yok ortada. Yani çok yok fazla bir farkımız. Oralarda hani ona tabii ki bütün yumurtalar bir sepete bağlanmaz ama şu helikopterleri bizim bir T-70'leri tas tamam 109 tanesini ya da belki daha fazlasını bir envantere katalım da bir helikopter açmazımız var. Orada bir rahatlama sağlamamız gerekiyor. Orada kendimizi bir köşeye sıkıştırmak üzereyiz. Bir miktar platform gençleşmesini, kabiliyet arttırımını vesaireyi hedeflememiz gerekiyor. Ben asıl makul ve mantıklı olanın bu olacağını düşünüyorum. Blok 70 F-16'ya okey çıkıyorsa buna da bir yenileme çıkmaması için aslında hiçbir sebep yok diye düşünüyorum. Sikorsky için de gayet güzel bir gelir kapısı bu. Gerek lisans ücretleri gerek şeylerden dolayı, işte sağladığı bir takım parçalardan, şundan bundan dolayı. T-70 bizim bir süre daha işimizi görür. Bence olması gereken oturup şey yapıp düzgün motoruyla, transmisyonuyla, aviyonik altyapısıyla, şu suyla, bu suyla falan tas tamam aceleye getirilmemiş, gerçekçi ve sofistike, çok gelişmiş bir, modern bir 10 ton, 10 plus ton helikopter ailesi grubu oluşturmak. Bunun Önce genel maksat ve en önemlisi şu anda bir de deniz helikopterine ihtiyacımız var. TCG Anadolu'yu siyahlarla şey yapıyoruz, içinde böyle SAT komandolarının sıkışarak oturabileceği falan bir şey. Bizim helikoptere ihtiyacımız var. Gerek deniz kuvvetlerinin falan söyleye söyleye dilimizde tüy bitti artık, onları falan şey yapmamız lazım. Ağır saldırı helikopteri, bu bence halen geçerliliği olan bir konu. Bu platform üzerinde çalışılması gerekiyor. En az 5. nesil, 6. nesil helikopterler savaş uçakları kadar açık, gelişime açık özel konular bunlar. Olursa olur, olmazsa yani şey değil. Bu gelecekte de olacak anlamında söylemiyorum. Ben Ukrayna'da düşürüldüler diye bu işin bittiğini düşünmüyorum. Sadece bunun çalışılması, düşünülmesi gerekiyor. Akıllıca eldeki imkanları maksimum seviyede şey yapacak, seferber edebilecek. Ama belki öncelik sıralarının daha aşağısında olacak şekilde bu işin er geç kotarılmasını düşünüyorum. Belki işte TF6000'in core'u bu yeni nesil motorun core'u haline gelebilir. Ya da atıyorum otururuz belki İtalyanlarla bir ortaklık yaparız, bir şeyler yaparız. Yani olabilmeli. Türkiye bu konularda biraz daha artık cesaretli olabilmeli diye düşünüyorum. Diyeyim ve tahmin ve öngörü ve önerilerimi bu şekilde şey yapayım. Nihayetlendireyim.
Abi çok teşekkür ederiz. Yani işin açıkçası son yayınımızdan bu yana araya bayağı zaman girmişti. Özlemiştik. Eminim işte Silahlar ve Tereyağını takip etmeyenlere takip etmelerini öneriyoruz.
Hı. Bir mukabele.
Sayın Arda Mevlütoğlu'yla Kubilay Yıldırım Bey her ne kadar çok sık yayın yapmasalar da ara ara seslerini duyduğumuz zaman mutluyuz.
Evet. Senin yüzünden, sizin yüzünüzden her gün bir yayın, bir space, bir şey falan, onlara katılmaktan, iyice savunma selebritisi olmaktan ona vakit ayıramıyoruz neredeyse.
Arda abi artık zaten şey yapıyor, ambargo koyuyor. Diyorum ki hani şu işte mesela çağıralım diyorum, şu yayını yapalım. Hayır biz onu Silahlar ve Tereyağı'nda konuşacağız <laughs> diye.
Evet, tabii. Tabii canım öyle. Malın iyisi şey gibi, biz de domates satan pazarda şey gibiyiz, malın önü. <laughs> Malın iyisini podcast'te saklıyoruz.
Arda abi buradan selam olsun. Kubilay abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Seni hani o aradan sonra görmek güzeldi.
Eyvallah. Sağ ol.
Eminim arkadaşlar da benimle aynı hisleri paylaşmışlardır. Ayrıca bize verdiğin ve kattığın bilgiler için de ekstra teşekkürlerimi sunuyorum.
Eyvallah. Estağfurullah.
Arkadaşlar yayınlarımızı beğenmenizi istiyoruz.
Estağfurullah.
Silahlar ve Tereyağını takip etmenizi istiyoruz. Bu arada Sayın Devrim Yaylalı'yla Kırkambar Sohbetleri Uğur Beylerin icra ettiği o kanalı da şiddetle öneriyoruz. Onları da takip edin, beğenin yayınlarını. Her ne kadar onları da buradan laf geçireyim.
Evet.
Onlar da az yayın yapsalar da <laughs> selam olsun. Takip edin, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Sayın Kubilay Yıldırım Bey'le beraber bu bölümün sonuna geldik. Böyle ağzımıza Kubilay abi görmek böyle bir parmak balı çaldı. Dilerim yakın zamanda tekrar kendisini görme ve ağırlama şansımız olur. Yani malın iyisini kaparız inşallah diyeyim parantez içinde.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Kubilay Bey'le beraber bu bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki bölümde görüşene kadar da hepinize şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.